Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni sava yeni savaşçı etkinliği varmış. Onu test edeceğiz. Ben de Frank oldum. Başlayalım. Aa, boşu boşuna Frank olmuşum. Şöyle, evet. <clears throat> Hangisi? Ana, bu ne? Ha, yeni gelen karakter. Tamam. Eşeli ön öneriyorsun da ben zaten seçtim. Neyse, oyun başladı zaten. Acaba bu yeni karakterin şeyi nasılmış? Merak ettim. Diğerlerinde de var. Birinci tur. Aa doğru, bu yapıştı mı bırakmıyordu, hatırladım. Aa dondum. Öldüm. Kaybedeceğiz. Vur vur. Ha ha tamam. Allah. Dynamike. Öleceğim. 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 Allah. Ben ona can basıyorum. Can basıyorum. Can basıyorum. Can basıyorum. Aa. Aa sana can. Hop. Öleceğim. Yardım edin. Yeniyoruz şu an. Şöyle. Heh. Hadi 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 hadi. Öldüm ya. Bu arkadaşı can da basabiliyormuş. Aa kazandık. Yıldız oyuncu Dynamite'miş. Aha Süper Ender açtı. Evet. Şimdi on bir biletimiz kalmış arkadaşlar. Ha buraya bakmıştı. Kapat. Ha. Şimdi doğru seçmeme gerek yoktu. Şimdi Frank'i seçeceğim. Şöyle hadi, hadi artık. Heh, savaş topu. Savaş topunda ben hangisiyle iyiyim ki bilmiyorum. Mortis. Ha. Hadi bakalım. Oyun başlıyor.
Sanki ben Eros'u bir yerden tanıyorum da neyse. Neyse. İki gol atalım artık. Kazanalım da mega kutuyu açalım. Mega kutu diyorum. Şu yeni karakterin bir tane kutusu var ya, onu diyor. Oha oha oha. Gigi Gigi. Gigi'nin karakteri o kadar güçlüymüş. Allah. Ödüm patladı. Gigi'ye bak, Gigi'nin özel güçleri mi ne o? Şu özel güç herhalde şu. Aha. Yes, gol attık. Quiz fun.
Hello, hello, hello.
Gelin lan, gelin lan. Hayırdır lan. Hadi atarsın Quiz fun. Quiz fun hadi. Ya. Nereye vurdum? Gol olmayacak o. Aynen, Quiz Fun'ı öldürmüş zaten. Ben gidiyorum. Saldırıyorum. Aha hayır. Quiz fun tut. Başka bir başka bir kişi tuttu onu. Aha değil değil.
Another day, another demon. Whatever.
Öldürdük. Hadi atarsın atarsın. Ya şunu Gigi'yi nasıl öldüreceğiz oğlum? Gigi çok zor. Hadi. Yes, tamam.
Another day, another demon. Whatever.
Pas at. Ya nereye attın? Pas atsaydım belki gol atabilirdim ben. Aa. kırk beş G P otuz. Nasıl bir isimmiş?
Another day, another demon. Whatever.
Yes. Bibi iki yüz on altı gol attı. İşte bu be, işte bu. Bunu açtıktan sonra bir tane de kutu verecek ha. Acaba neresine basacağım? Şu en üstüne bastım. yedi mi? Oğlum bu bence çok az la. O karakter çıkmaz zaten.
Aa. Aa. Ana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ha beş, on, on, ha on dört, on beşi ücretsiz veriyor. Aa. Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Seviyor, sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.